Ben daha önceden okçuluk dizilerini çok severdim. Onları çok izlerdim. Ben de yapmak isterdim ama hiç öyle bir fırsatım olmadıydı. Buraya geldiğimde ok attığımda çok sevindim. Bu haberi aldığımda çok sevindim. Buradan da etkinliği düzenleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu benim çok büyük bir hayalimdi.
Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin amaçlarından bir tanesi olan atalarımızın geçmişte yaşattıkları kültürü bugünlere gençlerimize aktarmak ve onlara öğretmek maksadıyla bugün Güzelyurt'ta okçuluğun gençlere öğretilmesini, okçuluğu anlatılması ve bu kapsamda bugün güzel bir etkinliği yaşattık. Çocuklarımızla birlikte güzel, heyecanlı, coşkulu bir gün yaşadık.
Yani hayatımda ilk defa ok attım. Hiç denemediğimde böyle çok güzel bir duyguydu. İnsan <laughs> ne diyeceğini bilmiyor. Çok güzeldi.
Bugün hem geleneksel okçuluk hem modern okçulukla ilgili bilgi aldılar ve her iki alanda da ok atışları yapabildiler. Sporla iç içe bir yaşam sürmelerini arzu ediyoruz. Bu tür etkinliklere Evkaf'la birlikte, iyilik gönüllüleriyle birlikte burada olmaktan ve böyle güzel bir etkinliğin içinde bulunmaktan bizler de mutluyuz.
İlk başta oka gelmeden önce çok heyecanlanmıştım. Zaten çok fazla istiyordum ve her gün yapmak istiyordum.
Çocuklarımıza bu amaçla iyi alışkanlıklar kazandırmak ve gelecekte iyi insanlar yetiştirmek adına el birliğiyle çalışmalarımıza devam edeceğiz.